Fotospor, Saadettin Saran'ın transfer bombasının Gabriel Jesus olabileceği iddiasını gündeme getirdi. Youssef En-Nesyri'nin yere çakılan performansı sonrasında hücum hattına takviye yapmak isteyen Sarı Lacivertlilerin yaşadığı sakatlıklar nedeniyle Arsenal'da gözden düşen Gabriel Jesus'la ilgilendiği haberini yaptı. Çünkü menajerler yeni başkanın etrafında dolanıyordu. Önerdikleri isimler arasında Jesus da yer alıyordu. Hayalleri yıkacak açıklama geldi. Bu haber golcü diye inleyen Fenerbahçe taraftarları arasında heyecan yaratsa da, Sambacı'nın son açıklamaları keyifleri kaçırdı. Arsenal ile iki bin yirmi yediye kadar sözleşmem var. Eğer yeni sözleşme imzalamazsam, iki bin yirmi yediye kadar Arsenal'de kalmak istiyorum. Kendimi kulübün planları dışında görmüyorum. Antrenör ve yönetim her gün bana geri dönüşümü dört gözle beklediklerini söylüyor. Arsenal aynı fikirde olmayabilir. Arsenal'ın geçen sezon ara transfer döneminde Jesus için yaklaşık otuz ila otuz beş milyon euroluk bir bonservis bedeli talep edeceği konuşuldu, ancak Ocak başına kadar sahalardan uzak kalması beklenen Londra ekibinin aynı rakamı bekleme ihtimali şu anda yok. Viktor Gyökeres'in hayal kırıklığı yarattığı ortamda yeni bir golcü almak için İngiliz devinin en azından Gabriel Jesus'tan çıkma ihtimali Fenerbahçe'nin hayal kurdurtmaya devam edebilir.